Aa buldum buldum.
Neyi buldun?
Dinleteyim mi?
Dinlet bakayım.
Ses kaydını. Dur bakayım. Mikrofona geliyor mu söylesenize.
Polise mi dinliyorsun? Sen niye böyle küfür edersin yavrum? Çıldırtma adamı. Gelip küfür ediyorsun. Sonra arkaya bağırıyorsun. SS diyorsun bilmem ne diyorsun. Sikik. Küfür etmemeyi öğren o zaman ki küfür etmesinler sana. Bu kadar basit.
Ay niye bağırıyorsun? Küfür etmesin de geçti.
Bağırtırıyorsun adamı yarrağım yani. Bak bir sus. 19 yaşında çocuksun gibi. 19 yaşındayım diyorsun. Gelip burada 30 yaşındaki adama anasından babasından gidiyorsun. Ya bak evli barklı adamlar var burada. Orospu çocuğu. Oğlumdan 10 yaş büyüksün yarrağım. Konuşuyorsun hala. Siktir git.
Oğlum yayının sesi çok sandım.
Siktir böyle yani amına koyayım.
Ya bu ama burada çok haklıyız yani hani böyle bayağı haklı olduğumuz bir mevzu. Ben en son gittim orada dinle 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 delirdim abi çocuğa. Konuşuyor ediyor hem küfür etmiş hem sataşmış bir de savunuyor orada. Ben de yükseldim tabii yani hani ne yapayım.
Abi ben hayatımda bu kadar sinirli ve bir yandan da açıklamaya çalışan bir herif görmedim.
<laughs>
Oğlum
Bilmem kaç yaşında yaptığın adama ayıp değil mi?
Evli barklı adamlara sövüyor ya.
Burada evli barklı insanlar var.
Evet abi evli barklı
Evli barklı insan var lan burada.
Abi diyor Oğlum yaşındasın orospu çocuğu diyor.
Oğlum yayının başında dedik ki birbirimize az küfür edelim.
Ama o...
Anasını siktiniz. Bu nasıl şeydir ya?
Bu az küfür.
Dur abi daha başlamadı. Oyun başlayınca küfür yok.
Niye küfür yok lan?
Niye küfür yok oğlum?
Biz öyle kendi aramızda anlaştık.
Ne bileyim öyle dedi ki.
He tamam.
Polisi.